İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Yine birlikteyiz. Zaman kaybolmazdayız. Geçen hafta bugünkü İran topraklarında kurulan ve Orta Doğu ve Akdeniz imparatorluklarına da idari bir model olma özelliği taşıyan Sasanilerden bahsetmiştik. İlber Hocam demişti ki, bu imparatorlukları anlamak için ilk önce Sasanileri öğrenmek gerekiyor. Şimdi hocam, bu Akdeniz Orta Doğu İmparatorluklarının tarihi model olma özelliği ne demek? Sasaniler niye böyle bir
Evet, çok,
ön model yarattılar?
çok açık. İki açıdan bakacaksın, iki perspektiften. Şimdi bir tanesi Franklerin Ansuva dediği, yani zaten kendiliğinden tabiatı icabı. Yani o varlığın, onun orada yaşamasının ister istemez kendisinden sonraki imparatorlukların ve komşuların, hatta Bizans gibi idari teşkilatını, içtimai teşkilatını şey yapmasıdır, etkilemesidir. Onlar da aynı şekilde etkiler.
Komşuluk dolayısıyla, evet, coğrafi yakınlık dolayısıyla.
Şimdi mesela Mısır gibi kocaman bir ülkeyi fethetmişiz. Gelmişiz, orada Nil var. O Nil bir kere kontrollü bir şekilde kanalların inşa edildiği, bir takım siloların inşa edildiği, vergi koyma usulleri ta değil mi efendim?
Örnek almayıp da ne yapacaksın?
Firavunlardan beri aynı, Roma onunla Roma olmuş.
Tabii.
Onu alacaksın. İşte orada Bizans'ın adını değiştirerek aslında kullandığı bir sistem var. Biz buna sadaka diyoruz. Onların zamanında o dolos. DLS diye yazıyor. DLS, Delta Lambda S. Onu bizimki Araplar tedlis yapıyor bir de. DLS tedlis diye falan.
D'yi T, evet.
Şimdi vakıf müessesesi elbette ki İslami sadakaya dayanıyor ama vakıf diye şey yani adı ne bunun, bu kurumun teferruatı falan, onu bakacaksın. Roma hukuku bilmem ne etrafa neler etkilemiş. Şimdi gelmişsin Irak, Mezopotamya gibi yere, orada o Sasaniler kendilerinden evvelki sistemi alıp götürüyorlar.
Ondan vazgeçemezsiniz. Anarşi yaratacak değilsin ki.
Reform yaparak herhalde revizyona tabi tutar.
Ha dini inanışımıza, imanımıza, amelimize çok sert, çok aykırı şeyler varsa o başka ama bunun hemen önüne geçilir.
Neydi bunun şeyi?
Burada ikinci var, yani ecnebilerin pursuva yahut fürzih dedikleri doğrudan doğruya kendiliğinden yani bizatihi kabul ettiğimiz şeyler var. Bu etkiliyor literatür olarak. İslamiyet daha ilk
Birincisi komşuluktan, ikincisi kendiliğinden. Evet.
anından itibaren Yunan-Roma hukukundan, müesseselerinden, kurumlarından, felsefesinden bir takım şeyleri aldığı gibi bir takım kitaplar yazılıyor ve bir takım kararlar veriliyor. Mesela İslam hukukunun üçüncü kaynağı icma, değil mi? Ulemanın, fukahanın falan bir araya gelerek pratikte kararlaştırdıkları şeyler. Orada çok geniş ölçüde bu arazi hukukunun düzenlenmesi var. Haraç mesela, aracı toprak, öşri toprak falan. Hristiyanlardan, gayrimüslimlerden haraç alınan arazi var. Öşür alınan Müslümanlardan. Onların ilişkileri nereden bu? Kim bilecek Mezopotamya'yı? Dihkan denen köy reisleri var Sasanilerin. Onların çoğusunu kullanıyor İslam devleti. Ve ortaya bir beytülmal çıkıyor. Fiskus, hazine. Bu adeta hükmü şahsiyeti olan bir kurumdur.
Hazine.
Evet, Beytülmal çok önemlidir. Çok geçer değil mi Beytülmalı Müslim'in diye. Şimdi burada bakınız çok ilginç şeylerle karşı karşıya kalacağız. Bir kere Sasani devletinin kendine göre tabii yaşam biçimi var. Bu Bizans'ta da var fakat Sasanilerde daha emperyal ve kozmopolit. Şimdi Bizans'ta Yahudiler var. Mesela biz Benjamin Tudela diye bir büyük seyyahın 11. asırda bu ülkelere yaptığı seyahattan biliyoruz. Mesela Yahudiler nasıl yaşıyor? Problemler falan. Türkler ne falan haber veriyor ondan. Mesela İran'da Yahudiler nasıl yaşıyor? Çok daha rahat yaşıyorlar. Bugünkü Irak'ta yaşıyorlar. İran topraklarında.
Ama karışmıyorlar mı bunlarla?
Hatta karışmıyor tabii.
Kapalı yaşıyorlar.
Yani işte o çok önemli. Mahallesi ayrı, şehri ayrı ve yöneticisi ayrı. Millet başı var bunların. Millet başı sistemi Türk'ün yarattığı bir sistem değil. Arap'ın yarattığı sistem de değil.
Romalı'nın falan hiç değil.
Sasaniler.
Reşkaluta der buna İbraniler. Cemaat başı, millet başı. Reşkaluta, bak res. Şimdi Sasaniler bunu kullanmış, Gaon'u. Kullanmışlar. Ve Aramca konuşur o zaman Yahudiler. Yani İbranca ibadet ve felsefe edebiyat dilidir. Aramca konuşurlar.
Konuşulan dil.
Evet. Şimdi öbür tarafta Sasaniler hayır.
Sasaniler de Aramca konuşuyor değil mi?
Sasaniler bildiğimiz Farsça konuşuyorlar.
Farsça konuşuyor.
Eskisini Pahlavi'dir. Bunların kullandığı alfabeler Sami bir dil olan Süryanilerden, Aramilerden gelir. Karışım bir dildir. Çok ilginç bir yapılanmadır bu. Ve bunu eski çivi yazısının yerine koymuşlardır. Çünkü Ahamanişler kendi dillerini çivi yazısıyla yazıyorlardı. Bunlar bunu kullanıyorlar. Bu çok önemli. Pahlevice. Ve bu Pahlevi ondan sonra Araplar zamanında Arap harfleriyle yazılmaya başlandı. Tabii bu Arap harflerinin, yani mevcut alfabenin Farsçaya yaramadığını çok biliyorsunuz. P yoktur Arap'ta. Halbuki Farsça'da çok önemlidir. B'nin altına iki nokta daha ilave ettiler. Üç noktalı. Ç. Yine aynı şekilde. K'nin kullanışında bir takım G'ler falan, N'lar. Ondan sonra çok önemli bir şekilde J'yi kullandılar. Ve bu yazım, bu imla biçimi Türklere geçti.
Geç.
Yani biz Arap harflerini Araplardan değil, Müslümanlık kendisi gibi onlardan aldık.
İranlardan al.
Ve biz bir takım kelimeleri Farsça kullanıyoruz. Peygamber diyoruz, namaz diyoruz, oruç diyoruz mesela, değil mi? Bütün bunların hepsi Farsça yoluyla bize geldiğini İslamiyet'in gösteriyor.
Dilimize geçti.
Yani bizim hoca onlar. Bu çok önemli bir şey.
Evet.
Ve İslamiyet böyle olduğu gibi çok açık bir şey. Son tetkikler gösteriyor ki şamanizm denen eski Türk dininde de böyle bir ikilemli tanrı anlayışı vardır. Eski Zerdüşti dininde olduğu gibi. Yani Türkler İran'la inanılmayacak kadar derin, yoğun ilişkisi olan bir kavim ve her zaman içinde burada askerlik ve ordu işi Türklerin kendi elinde kalmış. Orada yok. Yani mesela ileride göreceğiz Selçuki dönemi, Gazneliler Devleti. Kançılar ya da Türkçenin adı geçmiyor bazen kitabette falan, fakat ordu tamamen Türk, komuta dili, askerler falan. Başka türlüsü de düşünülemez zaten. Yani sen Türk askerlerine subayın Farsça komuta verdiğini düşünüyor musun?
Bizden bahsediyoruz şu anda. Evet. Konuşacağım tabii.
Bir mutike olur ya, yerlere yatar millet.
Şimdi bunlar aslında Zerdüşt değil mi?
Zerdüştilik şöyle, Sasaniler Zerdüştidir.
Daha evvel arada bir Mani dini vardır biliyorsun.
Manizm.
Manizm.
Manizm. Evet.
Bu Türklere de geçtiği devirler ve yerler vardır bunun. Sonra bir Mazdek hareketi vardır. Bu bir sosyal hareketliliktir, dini olmaktan çok. Bir ara İran şahları da Sasani devrinde buna inanmışlardı. Üzerindeki en önemli ve tarafsız eser ben gördüm. Ben esere esir derdim çocukken. Hakikaten senin esirin o. <laughs> Şimdi de öyle oldu. Ottokar Klima vardı, sevimli adam, Çek bilgini. Onun Mazdek Geschichte einer sozialen Bewegung im Sasanidischen Persien, Sasani İran'ında sosyal bir hareket Mazdek diye çok önemli bir makalesi var.
Güzel hareketlik.
İnşallah biri onu çevirir. Ya çevirelim.
Ya siz çevirin.
<laughs> İyi. Bunlar ne yapacaklar? Bu kadar filoloji bölümü.
<laughs> Peki.
Ondan sonra orada görüyorsunuz yani bir müddet için nasıl etkiliyor. Çünkü İran şahlarının o aristokrasi, toprak sahiplerini, mabet hakimiyetini yıkması lazım. Fakat derhal kendilerine geliyorlar ve bir katliam başlıyor ardından. Yani Mazdek takımına. Ama esas da bunlar Zerdüşti.
Zerdüşt.
Ve tabii Zerdüştilik kitaptır, ehli kitaptır, tanınır.
Neye tapıyorlar bunlar?
Bakara'da da geçiyor surede, zaten adı tanınan şeylerdendir. Hatta olmadık bazı din saliklerini affetmek için sonradan Zerdüşti kategorisine soktukları falan böyle. Mesela Harran Sabiyunlarını falan görülür. Ama esas itibariyle din buna rağmen Mazdek rahiplerinin sertliğini ve bağnazlığını pek dinlememiştir idare ve cemiyet. Hristiyanlar da vardır. Ve Hristiyanlar otokton ahalisi değildir bu imparatorluğun. Nasturi'dir bunlar. Bizans'tan göç eden insanlardır.
Nasturi Hristiyanlar.
Göçebeler, Kürtler falan bunları mesela tutmuşlardır.
Çok